Evet. Ses kalitesinden dolayı özür dilerim. Bay bay. Uzun bir aradan sonra ilk defa uzun video ile geldim karşınıza. Ve ilk defa farklı bir oyunla. Ben bu oyunun hiç videosunu çekmedim. Ama bir sürü modum, bir sürü böyle eşyam, save'lerim falan var. Bunlar ayrı konular tabi. Bunun için farklı özel bir kanal açmayı planlıyorum, düşünüyorum. Her neyse. Hatta o kanalın maskotunu bile yaptım yani. Shiny Melon. Bak, bu Shiny Melon da olur. Şu Shiny Melon da olur. Like butonunu patlatmayı unutmayın diye like butonu bile yaptım ya. Her neyse. Bakın şuna. Şu lanet olası buzdolabının size nasıl ışığını kapattığını göstereceğim. Merak edenler için. Neden Melon Sandbox'ta diyor olabilirsiniz. Evet. Çünkü gerçek hayatta çekemiyorum. Bu ne lan? What? Her neyse, bunu sorgulamıyorum. Bakın. Lanet olası. Yani bizim buzdolabında en azından.
Buralar çok yavaş olduğu için 1.3 hızlı izleyeceğiniz.
Çok ağır lan. Çok ağır. Durun bir saniye. Videonun konusu değişti bir anda. Oğlum. Şuna bakın lan. Ha, ağır değil. Ama ses çok saçma. Tamam, her neyse. <clears throat> Yine şu butonumuzu alalım. Tamam, bak şimdi. Lanet olası buzdolabı. Bir saniye durun. Şöyle büyütelim. Ha, bir de abone olup like atmayı unutmayın, yoksa sizi fıçıklarım. Tamam, bakın şimdi. Ben bir freeze atalım. Ses bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. Orada. Allah belanı. Eşek. Oğlum bir şeye bile değmiyor. Seninle işimiz yok. İlla. Oh my Bir zaman durdurun. Şunları bir bağlayalım. Hiç çıkmasın. Tamam. <clears throat> Heh, tıkandım ben. Aa! Tam olduğundan emin olmak istiyorum. Sonra çıkıyor. Yani ama hiç fikrim yok. Bakın şimdi. Bu buzdolabı şöyle. Tamam mı? Şunu şöyle düşünün. Bizimkinde. En azından bizimkinde. Saniye, durun bir. Heh. Şöyle görüyorsunuz. Bir buton, bir de işte şu buzdolabının duvarı şeysi var, kenarı var. Bir tane de onun içinde böyle bir mekanizma var şimdi. İzleyin, birazdan göreceksiniz. Olabildiğince büyük yapmaya çalışıyorum bir de. Tamam. Böyle. Onun ucunda ekstra olarak şöyle bir şey daha var. Bakın. Şimdi onu da yapmaya çalışıyorum. Bakın böyle bir şey var. Bu kapanırken şu dokunduğum mavi olan şu butona çarpıyor. Kapanırken o butona çarpıyor. Anladınız mı? Bir saniye. Hı. Ona çarpıyor. Böyle.
Abarttığım yer. O butonsa ne yapıyor? O butona eğer kendiniz elinizle basarsanız zaten açık. Işık kapanır. O buton şu kabartma da oraya basınca ışık şak diye kapanıyor. Tamam. Bazı buzdolaplarında yanlış hatırlamıyorsam yoktu. Bizimkinde böyle. En azından. En azından bizimkinde öyle kardeş.
Bu videoyu öyle zor şartlar altında kaydediyorum ki inanamazsınız.
Her neyse işte. O buton çarpıyor. O butona çarpınca da ışık kapanıyor. Mesela onun sistemini hemen şurada yapayım ben size. Valla tahtayla yapacağım. Hiç uğraşamam. O demiri seçmeyle falan. Şimdi. Bu. Aa. Hızlı çekince çok büyük oluyor. Yavaş yapınca daha hızlı küçülüyor. Aa, yeni keşfettim. Yani buzdolabımız gibi düşünüyorum. Ama bu buzdolabı biraz fazla büyükmüş. Hı, tamam. Böyle. Ya da boş ver buzdolabını. Biz sadece düğme mekanizmasını yapalım. Yapacağım tabii ben. Havada yapacağım. Şimdi ne koyacaktım? Adını unuttum. Heh. Öyle çıkıyor muydu? Aa, çıkmıyordu, çıkmıyordu, doğru. O var. Oyunda böyle bir şey mi var? Allah belamı versin, yeni keşfettim. Hani. Freeze. Hepsi için ayrı freeze. Ben malım ya. Hala oyunu öğrenmemişim ya. Tamam.
Yani var olmayan oyun bilgimle. Oğlum neden olmuyor? Ah! Kapa kapa kapa. Her neyse işte böyle oluyor. İşte şunu elektrik kablosuymuş gibi düşünelim. Ay ben malım. <laughs> Bunları kapattım. İşte bu butona basıldığı an, bu butona bastığımızda ışık kapanıyor yani. Her şey o butonla ilgili, tamam mı? Anlayın artık şunu. İnternette video oluyor. Böyle. İki tane buton koyuyorlar. Şey diyor. İki tane hap tutan, yani böyle iki tane iki eliyle hap tutan adam var ya. Ondan koyuyorlar ya da böyle iki tane düğme koyuyorlar. Diyorlar ki buzdolabının ışığının, buzdolabı kapatılırken ışığının nasıl söndüğünü öğren ya da AVM'lerin içine nasıl araba sokulduğunu öğren. Eşhedü enne. Eşhedü enne. AVM'ye araba sokmak. Yani çok kolay kardeşim, bilmiyor musunuz ya? Mal mısınız ya? Mal mısınız? Şöyle bir şey var. Yol var. Böyle arka tarafta. Tamam mı? Onu da gösteriyorum bak. Bunu koydun değil mi? Çok dikey oldu bu. Ha, koydun değil mi? Bak. Yani ben bunu çok da dikey yapmayayım şimdi. Oyundaki arabalar öyle gitmiyordu. Heh. Şu lanet olası araba geliyor.
Gidiyor. Şöyle bir otopark oluyor. Şöyle çizdiğim alan. Şöyle uzunca bir otopark oluyor. Arabalar orada duruyor. Oraya park ediyorlar. Mal mısınız ya? Ya siz